Merhabalar Netforex ailesi, ben Deniz Yağız Bayındır. Net bilgi ve net kazancın olduğu Netforex ailesine hepiniz hoş geldiniz. Cümleten hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Yayınımıza geçmeden önce 1-2 dakika bekleyelim diğer arkadaşların gelmesini. Sonradan hızlıca analizlerimize, senaryolarımıza geçelim arkadaşlar. Kontrollerimizi yapalım o süre zarfında. Evet.
Evet arkadaşlar, çayımızı kahvemizi aldıysak analizlerimize başlayabiliriz. Analizlerimize başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Bu videoda konuşulan, edilen, çizilen, bahsedilen her şey yatırım tavsiyesi içermemektedir kesinlikle arkadaşlar. Al, sat, tut, pozisyon aç, kapat tavsiyesi vermemektedir. Tamamen bir teknik eğitim yayınıdır. Bu bilgilendirmeyi yapalım. Karşınızda gördüğünüz 4 saatlik bir ons altın grafiği. Arkadaşlar sert bir satış geldi dünkü yayınımızdan sonra. Bizim şu turuncuya bir türlü ulaşamadık arkadaşlar. Ve gitgide zorlanıyormuş gibi bir his oluyor arkadaşlar. Son kaleden bir tepki geldi. Yani yakından bakalım. Dünkü videoda bu mavi desteğin altına sarkmaması gerektiğini söyledik. Özellikle kırmızı bölge. Kale mavi son kalemiz dedik ve altında kapattı. İkinci bir kapanış gelmek üzere. Bakın arkadaşlar, ilk trendimiz kırılıyor sert bir şekilde. Yıkılmaması gereken, yani bu trend yıkıldığında teknik açıdan farklı şeyler konuşacağımızı söyledik. Bu sefer dirençler değil destekleri konuşacağımızı dile getirdik. Tekrar buradaki gibi bir hareket geldi. Kapanış olmadı, kırma yok. Ama şu an şöyle geniş açıdan bakarsak eski zirvenin şu kapanış dahil edersek yani 1760 doların altı tehlike olabilir teknik açıdan, ihtimaller dahilinde arkadaşlar. Şöyle bir şey de çizebiliriz. Biz bunu aldık mı böyle bu şekil? Böyle daha doğrumsu olur arkadaşlar. Şunları kaldırıyorum. Başka bir şey izah edeceğim arkadaşlar size. Topumuz gerçekleşti. Gayet güzel bir senaryo oldu. Şu kalsın. İşimize yarayacak. Şunları kaldırdım. Evet. Tehlike burası arkadaşlar. Şunu da kaldırayım.
Yani şu şekilde anlatayım. Burada bir rally var. Geri çekiliş, tekiliş. Şöyle gördüğünüz gibi fiyat yukarı doğru gidiyor. Fakat buranın altı kapanış artık tehlike olur. Çünkü bu sefer tekrar kare içi hedeflenir arkadaşlar. Bu şekilde alt destek konuşulur. Oranın yıkılması zaten en önemli 1745 dolar desteği arkadaşlar. Burası çok önemli. Şu an bir bozulma yok. Bizim en baştaki formasyonumuz gereği, formasyon hedefi dahilinde. Ama ve lakin bu trendde kırılırsa çok farklı senaryolar üretebiliriz arkadaşlar. Gram altındaki uyuşmazlık devam ediyor. Gördüğünüz üzere bizim en başta belirlediğimiz, yani fiyat daha bu seviyedeyken, yani şuradayken de bu dirençleri koymuştum. Hepsi tek tek çalıştı. En son ki uç zirveyi 3 lirayla göremedi. 90, hatta 94 desen 2 lira arkadaşlar. 2 lira bir sapma oldu. Bunu biraz oynatırsak tam nokta diyebiliriz arkadaşlar. 1-2 kuruş var. Tekrar sert bir satış geldi. Gramda sıkıntı o ki kısa trendimizin altında bir kapanış var şu an. Sıkıntı bu arkadaşlar. En önemlisi 387 desteği. Bunların altına inmemesi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle onsu baz alalım biz. 1767 dolarda. 1700 kaçı kadar gördük? Bakalım hemen. Yani 1790 dolar. Neredeyse benim hedefim en başta bu formasyon hedefim. 1800 dolarda 10 dolar bir sapma olsa canı sağ olsun deriz. Buraya kadar da güzel geldik deriz ama şu anda bir bozulma yok. Hemen bir karaları bağlamayalım. Tehlikeli bölge dediğim, bahsettiğim burası arkadaşlar. Bir sonraki yayında bunu aşağı yukarı ya da 2 ayın sonra belli olur rengini. Zaten dünkü yayında özellikle vurguladım. Mavi destek. Eskiden direnç, sonra destek görevi görecektir. Bunun altında kapanış sıkıntı bir sert satış getirir. Gördüğünüz gibi sert bir satış getirdi. Ons ve gram altın bu şekilde arkadaşlar. Peki borsa endekslerine bakalım. Biraz genişten bakalım. Alçalan trend devam etmekte arkadaşlar. Biraz yakınlaştıralım. Şu sarıyı güncelleyelim.
Mor dirence okumuz çıkmadı arkadaşlar maalesef. Bir türlü kapanış gerçekleştiremedi sarının üstünde arkadaşlar. Şöyle yapsak daha doğru oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir kapanış yok ve mor destekten, dirençten geri geldi. Burada bir üçgen çizmiştik arkadaşlar. Gördüyseniz. Buranın kırılımı sert akacağını dile getirdik ve sert bir şekilde aktı. Aynı şekilde bir toparlanma, güzel bir trend sağladı. Burada da bir kanal oluştu diyebiliriz arkadaşlar artık. İlla ki trend çizmemiz gerekiyor ise trendimizi bu şekilde alabiliriz. Geniş açıdan bakalım. 4 saatliğe geçelim biz de daha güvenilir bir grafiktir. 4 saatlik bilirsiniz, daha sevdiğim bir şekil. Şu an cebelleşiyor. Biz bunun rengini değiştirelim. Çünkü çok önemli bir destek arkadaşlar. Unutmayalım. Biz bunu biraz daha bu renk yapalım. Bunun altı kapanış. Artık destekler konuşabilme ihtimalimiz yükselir arkadaşlar. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Neden diye sorarsanız şu an FX piyasası her iki yöne doğru işlem yaptığımız için tek bir işlem konuşmayalım arkadaşlar. Burası yıkıldığında arkadaşlar aşağı yıkılma olursa bu şekilde kırmızı destek bizi bekler. Yukarısı tekrar destek. İki senaryomuz olması çünkü insanız biz, hata yapabiliriz. Bir işlemde zarar edersek her iki yükseliş ve alçalış yönünde işlem yapabildiğimiz için bunu hızlı bir şekilde telafi etmemiz gerekiyor. O yüzden kötü senaryoyu da yükselişçiler için kötü senaryo, düşüşçüler için iyi senaryo. İkinci senaryoyu yedek şarjörde tutmamız gerekiyor. Geniş ekranda bakarsak şöyle. Yükseliş için en başta dediğim gibi 1, 2, 3 görüyorsunuz. Bunun üstüne atması gerekiyor. Kapanış gelmesi gerekiyor. Kapanış geldiği zaman dirençleri konuşacağız arkadaş. Fakat buradan bir satış gelirse artık dediğimiz gibi aşağıları konuşacağız ya da flap bölge diyeceğiz. Karışmayacağız. Kendine gelsin diyeceğiz grafik. Şu anda tekrar alçalan trendinde arkadaşlar. Bakın tekrar bir nokta değiş, aşağı salış. Bunun üstünde kapanış gelmeden ben yükselişe teknik açıdan inanmam arkadaşlar. Bunu vurgulayayım. Geldiği zaman çok farklı dirençler konuşuruz.
O zaman boğalar sahneye deriz. Dirençleri konuşmaya başlarız. Çünkü bakın trend devam ediyor ve çok büyük bir savaş var şu an burada arkadaşlar. Büyük resme baktığımızda bakın. Biraz daha genişletiyorum. Zirve çok sert bir koronadan dolayı düşüş. Sert bir toparlanış. Bu toparlanış trendi ve kısa bir alçalan trendimiz var. En önemli iki şey. Ve gördüğünüz üzere en son artık bakın trendde hep deldiğinde sert gitmiş, sert gitmiş. Ama burada bir debelenme var. Altına inerse ayılar sahneye girer. Yeşilin üstünde boğalar sahnededir arkadaşlar. Böyle bir yorum yapabiliriz. USDCAD'e gelirsek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere alçalan trendi yine geçemedi. Sert bir satış. Bizim mavi desteğimiz çalışmış mı bakalım arkadaşlar. Evet. Mavi en başından beri silmediğim destek. Şöyle bir kayma var arkadaşlar. Evet, gayet başarılı bir şekilde tepkiyi almış arkadaşlar. Şu an buradaki destek çalışacağını dile getirmiştik. Çalıştı, bir tepki geldi. Şu an flap bölge izleyeceğim ben. İki günde çünkü bu rally'yi yakaladık. Burada direnci geçerse çok güzel dirençler konuşacağımızı dile getirdik. Fakat geçmediği takdirde büyük bir alçalan trend olduğu için şu şekilde bir geri çekilme beklediğimi dile getirdim. Destekleri altta bıraktım, ne olur ne olmaz da. Gördüğünüz gibi zınk zınk. Tekrar buradan bir tepki. Şu anda flap bölge sadece izliyorum. Dipten bir trend çizmek gerekirse arkadaşlar. Trend gayet güzel çalışıyor. Şu şekil bırakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Bunları dahil etmeyeyim. 7, 8, 9 temaslı bir trendimiz var. Bunun yıkılması da tekrar bir destek bölgesi konuşuruz. Ama şu anda flap bölgeye bırakıyorum. Önemli olan bu alçalan trendin kırılması. O zaman çok farklı şeyler konuşuruz. Şu an sadece çorbalıklar diyoruz. Gram baktık, ons baktık. DAX 30, USDT ve Brent petrol bakalım. 41.97 dolarda arkadaşlar. Evet, şu anda doldur boşaltlar devam ediyor arkadaşlar. Bakın mavinin üstünde bir türlü doldur boşalt olmuş ve sağlı kalıcılık yok. Trend devam ediyor arkadaşlar. Bizim için önemli noktalar 43.29 ve şu an zamansallıktan dolayı 40.95 dolar diyebiliriz. Bu alttan çizdiğimiz dünkü yayında trendimiz. Yönü bu iki çizgimiz belirleyecektir teknik açıdan. Bunu ısrarla takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu tür hareketleri kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Bakın şu tarzda da bir direnç çizebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir kanal şu anda devam etmekte. Bakalım izleyelim görelim arkadaşlar. Şu anlık formasyonlarımızda bir bozulma yok. Her şey daha konuştuğumuz üzere tıkır tıkır işliyor. Bakalım, umarım yüzümüz kara çıkartmaz. Gerçi şu anda bir net bir formasyon hedefi belirtmedim. Çünkü flap bölgede DAX 30 olsun. Bunun kırılması sert bir marj bırakacaktır arkadaşlar. Her iki yöne. Fiyat iyice sıkıştı. Fiyat analizi. Bu trendimiz yıkılırsa sert bir hareket. Alçalan yıkılırsa sert bir yukarı. Tamamen alarmları kurulup takip edilmesi gerekiyor. USDCAD flap bölgeye bıraktım. Brent petrol bölgelerim şurası arkadaşlar. Ya burası ya buradan sonra önemli formasyon hedefleri çalışacaktır. Altın da aynı şekilde arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Beni bunca dakika dinlediğiniz için hepinize ayrıca teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Emeğe saygı diyelim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Cümleten hayırlı akşamlar ve hoşçakalın.